Başka Türlü Yaşamak kanalından herkese merhaba. Ben Özi, kızımız Özi ve tabii ki bir de yakışıklı Özümüz var ama o kaçtı şimdi. Her neyse sevgili arkadaşlar, şimdi e, kaldığımız yerden, yani şöyle kaldığımız yerden kastım güncelden devam ediyoruz. Şu an Las Palmas'tayız ve Las Palmas videosuyla, Las Palmas ilk geliş videosuyla birlikte devam ediyoruz. Diğer videolarda eksik kalsın istemiyorum. Yani konu bütünlüğünün devam etmesini istiyorum çünkü o bizimle birlikte yaşayın istiyorum bu her şeyi. Ee, ben başından beri böyle olsun istediğim için aslında bu kadar ağır ilerliyorduk. Ee, biraz daha belki hızlıca geçeceğim. Belki daha uzun videolar yapacağım o kısmı ama gene o kısımda devam edecek. Şimdi şöyle ilk birkaç bölüm güncel olacak, sonra aralarda uzun e, geçmiş videoları, yani en son Kefalonya, İtaka ve sanırım Lefkas'ta hatırlıyor, yanlış hatırlamıyorsam o bölümlerde kalmıştık. Ondan sonra Preveza devam edecek ve Yunan bitecek. Yunan'dan sonra İtalya ve İspanya devam edecek. Sonra Fas ve okyanus geçişi. Bunlar geçmiş videolar olarak uzun ama yine de olacak. Ee, ama şimdi kaldı, güncelden devam ediyoruz efendim. Las Palmas'tayız. Kanarya Adaları'nda. Kanarya, Kanarya Adaları yedi tane ada ve birkaç küçük adacıktan oluşuyor. Ve biz şu an Gran Canaria'dayız. Gran Canaria e, böyle yuvarlakça görünen bir ada ve Gran Canaria'nın tabii ki baş yeri Las Palmas'tayız. Las Palmas'a giriş bölümüyle başlıyoruz. Gran Canaria Adası pruvamızda görünüyor. E, zaten aslında gün doğmadan görünmeye başlamışlar. on üç mil yolumuz kaldı. E, sonrasında bakalım. Burası bayağı merak ettiğim bir yer çünkü e, koskocaman bir şehir olduğunu söylüyorlar. E, Las Palmas'ın. Bakalım. E, bu arada tabii ki marinada yer yok. E, hatta marina telefonlarım bile cevap vermiyor. O yüzden biz de bir sürü tekne gibi plajın önüne demirde kalacağız. Plaj çok büyük ticari bir liman. Bu arada trafiğe bakın. Ayısı. Bunlar ayısı olan tekneler ve daha doğrusu gemiler. Buradakiler e, ticari limanın ticari limanın önündeyiz zaten şu an.
Yani insan e, Günnur'la konuştuğumuzda o da aynısını söylemiş sevgili Avare teknesinden Günnur. E, ya bir ada olduğuna şaşıracak bir büyüklük var burada diye. Gerçekten de öyle. Diğer gördüğümüz Kanarya Adaları'ndan sonra
O petrol kulesi. Şurada petrol gemisi var bak.
Armas evet. Yazan kırmızı beyaz bir şey var. Hızlı feribot. Ee, adalar arası ulaşım da gayet kolay görünüyor. Bilmiyorum, hiç girip fiyat falan sormadım. E, lakin her gittiğimiz adada böyle ferileri gördük. Hızlı ferileri. Ve Ark'ın başkentine geldik sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz Arc bir Atlantik geçiş organizasyonu. Ve o her yıl buradan kalkıyorlar. Ee, yaklaşık mesela bu sene e, bildiğim kadarıyla üç grup halinde. Bir tanesi kalk çıktı zaten. Cape Verde'ye giden grup e, Kasım'ın altısıydı sanırım, çıktılar. Bütün bu tekne, tamir, tadilat, erzak, ıvır zıvırcılar sürekli yoğun. Arc gidene kadar. Arc da işte yirmisinden sonra gideceğini düşünürsek e, keza biz de aynı dönemde çıkıyoruz. Maalesef yoğun sezonuna denk geldik. Şu an bundan kaçıyoruz. <laughs> Ama sağ olsunlar, yani bu rotadaki bütün uzun yol gemileri çok saygılı yelken teknelere. E, dün gece de başımıza geldi. Özün nöbetindeyken bir tane kocaman gemi e, bizim nedenim, bizim yüzümüzden rotasını değiştirip sonra tekrar normal rotasına döndü. Hatta Öz onunla konuşmuş, sohbet etmiş ve teşekkür etmiş. E, bu anlamda çok gerçekten saygılılar. Evet, şimdi teknelerin arasından uygun bir demir yeri bakınıyoruz aralarından geçerek. Bunların çoğu uzun yol teknecisi. Zaten e, tekne, teknelerdeki donanımlardan da belli oluyor. Bir sürü farklı ülke bayraklı tekne. Çok güzel bir his. E, bizim bizden önce buraya Türk arkadaşlarımız gelmişti biliyorsunuz. E, keşke birkaç Türk arkadaş burada hep birlikte demirde olabilmek isterdim ben. Şurada ilginç bir tekne var. Teknenin ismi Ali Baba. Ee, ve dört hatun varlar içinde. Hatta biz geldiğimizde e, sadece altta don vardı <laughs> hepsinde.
Yok. Onu ben maya var.
Bir tanesinde. Yani donmayın fark etmez canım. Hayır canım, bir tanesi gayet donluydu. <laughs> İyi bakamamışsın kocacığım.
Hello.
Ve arkadaşlar bu dört hatun hep birlikte okyanus geçecekler. Ee, Norveç'ten gelmişler. Çok keyifli ya. Dört, dördü maşallah yani. <laughs> Ve Gran Canaria'da demir yeri böyle. Şuna ama nerede gördüm hatırlamıyorum. Ee, böyle buralarda zaten işte bir noktadan sonra insanlarla sohbet ediyorsun ya da tekneler gözüne aşina gelmeye başlıyor. Şimdi de bir Türk kaptanın yanına gidiyoruz. Erkan Kaya. Ee, Er- Erkan Bey burada yaşayan bir Türk kaptan.
Erkan Kaya burada yaşıyor.
Şimdi gidip bir merhaba diyeceğiz, hem de tanışacağız. Ee, Özkan'la internetten yazışıyordu ama bu arada bize Erkan'a söyleyenlerden biri de Türker. Türker de bize Fas'ta yardımcı olanlardan biri.
Erkan'ı söylüyorum başka insanlar ve Erkan'ın daha önceden şey
Tamam, evet, Özkan'la Erkan'ın zaten iletişimi vardı diyorum ama Türker'in de Türker'in de bize Erkan'ı tekrar hatırlattığı da oldu.
dört beş arkadaş.
Türker'in bize başka faydaları da oldu. Zaten bir önceki bölümlerde gördünüz.
Yatak yorgan.
<laughs> Ve alt tekneleri görüyorsunuz, bayraklarla donatılmış hepsi. Oo, burası bayağı şenlikli ya. Şuraya bak, bayraklar falan.
Rap istasyonunu görüyor musun? Abi ne güzel koktu, bir şey koktu farkında mısın? El sallayan bir... Selam, selam, selam. Neydi? Elena. Onun arkasındaki tekne abi. Yani adam biliyor.
Evet, gelir gelmez tabii ki ne yaptık? Bizim öncü ekip, yani sevgili İstanbul ve A Vare'nin yolladığı e, şeyden, kartla, adresle hemen gittik, bizim biminimizi yaptırmamız gerekiyordu. Ve bulduk Sani'yi. Dedik ki Sani Sani gecenin bu saati yani <laughs> saat şu an sekiz. Ee, çoktan kapadı adam. Adamı görünce içeride tık tıkladık, bir gelir misin yaptık. Adam böyle kaldı zaten önce. Sonra neyse geldi.
Ha, maliyeden.
Geldi. Sonra da dedik ya Sani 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 sana ihtiyacımız var Sani. <laughs> Bak daha yeni geldik falan diye böyle. Gelir gelmez senin yanına geldik dedik. Ee, onun da hoşuna gitti tabii böyle. Sonra dedik Türk arkadaşlar verdi senin numaranı. Velhasıl e, Sani'ye biz yarın vereceğiz bizim malzemeyi. Ama Sani dedi ki yani hemen veremem dedi çünkü A R C yirmisinde çıkıyor üç gün sonra. Ee, sanırım pazara denk geliyor değil mi?
Ee, aynen. Pazartesi sabah başlayıp iki saatte bitiririz işte.
Pazartesi günü vereceğim olur mu dedi. Olur dedik. Hatta diyoruz ki abi biz gidiyoruz diyoruz. Diyor ki, nereye gidiyorsunuz? Niye gidiyorsunuz <laughs> diyor.
<laughs>
Evet.
Böyle gitmemizi istemiyor.
Neyse velhasıl e, güzel oldu. Yani böyle önce ekibin olması da güzel bir şey ya önden önden. Hele Gülnur yani çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ee, evet, benim uzakta o aşkım yine depreşti. Arkadaşlar burası çok iyi. Şöyle çok iyi. Ee, on beş doksan kişi başı ve istediğiniz kadar istediğinizi söyleyebiliyorsunuz. Ama tabakta kalırsa bir euro ceza ödüyorsunuz.
Sonra bizim Türk aklı ne yaptık? Tabakta kalanı yere dökeceğiz.
İsra...
Aa düştü, kırıldı diyeceğiz.
He.
Vermeyeceğiz parayı.
İsrafa karşılar. Böyle. Günaydın. Dın dın dın. Okyanusta efsane bir gün doğumu var. Bugün de fırtına öncesi sessizlik. Çünkü akşama yağmur ve rüzgar bekliyoruz. O yüzden bugün yapabildiğimiz kadar işi halletmek istiyoruz. Bakar mısınız şehire ya? Oo, sürekli canlı. Adada olduğumuzu unutturan ada. Gran Canaria. Ve ark çıkışı bu pazar. Bayılıyorum şöyle teknelere. Bakar mısınız muhteşemliğine? Günaydın. Ee, sabah günaydın demiştim zaten. Şimdi sahil güvenlik dolaşıyor bütün botların arasında. Demin bize bizim yanımıza geldiler ve lütfen bugün check-in yapın dediler. <laughs> Biz de tabii ki yapacağız dedik. Şimdi kendilerini göstereyim size. Bakın şurada diğer teknenin yanına gittiler şimdi. Böyle dolaşıyorlar teknelerin arasında. Bir de bugün biliyorsunuz hava gelecek akşama. Şu amcanın botu gitmiş. Şimdi Özkan da onun botunu kurtarmaya gidiyor. Ve yağmur da gelmeye başladı rüzgarla birlikte. Evet, hava başlıyor. Şu an yağmur yağıyor. Bulutsuz yağmur. Ve bu arada bugün bir şey var. Tatbikat var.
Evet, bu arkadaşlar şey e, otostop çekiyor. Tekne otostopu. Tekne stop. Evet, burada.
Memleket neresi sen?
E, where are you from?
France.
France, okay. Üç Fransız. E, ayrı ayrı da alabilirler. Grup da olabilir. <laughs> Hiç fark etmez. Good luck to you all. Good luck. E, bilgisayarım üzerine bir şey döküldü ve olan her şey gitti. E, bilgisayarım çalışmıyor. Yani gelince her şey üst üste gelir ya. Çok sevdiğim bir ablamın trafik kazası geçirdiğini öğrendim. Arka katılan ülkelerin bayrakları, Türk bayrağını da görüyorsunuz. Arka katılan bir sürü de Türk var zaten. En son ee, bizim Seynik Mercan katılmıştı. Arzu ve Emre. Evet, yeni yıl kafası burada gelmiş bayağı. Pardon. Türkiye'de olsak en sevdiğim şey kitap kırtasiye gezmek. Kitap satın almak. Ama tabii bu İspanyolca kitaplardan bir şey anlayamayacağım için öyle bakınıyoruz sadece. Çok şık. Ve burada da A V M'ye gelmiş olduk. Çünkü bir şey bakıyoruz bakalım. Evet, şimdi e, taksiye bindik. Taksiyle MediaMarkt'a gidiyoruz. E, bir fiyat araştırması yapacağız orada da. Bir de biliyorsunuz Black Friday mevzusu var. Belki ondan bir, bir şeyler yakalarız indirim.
Alarmaya buraya mı gelsin acaba?
Korkunç. <laughs> Ay daha ne kadar açacaklar, yeter.
Aa, bu ne? Rengarenk olmuş. Sydney'de hatırlamıyor musun nasıldı?
<laughs> Sydney'e gittik de çok.
Yok, televizyonda gördüm yılbaşında. Evet, yarın buradan yaklaşık iki yüz tane tekne çıkış yapacak.
Ay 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 evet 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 ay ne kadar korkunç.
Şurayı görüyor musun?
Ay teknenin üstüne düşebilir bu.
Her yere düşüyoruz. Yalnız daha sönmemişler, ta aşağı kadar iniyor bazen. Hiç hoş değil.
Baksana ay aa. Baksana denize düşüyorlar.
Özellikle denizi çekiyorum ki denize düşmelerini görün diye.
Evet, aynen öyle. Ne bir şey yapmıyor.
Ay ay öbür teknenin önüne düştü resmen Özkan. Baksana şu öbür teknenin önüne düşüyorlar. Şöyle yaptı.
Uyarı yapıyorlar abi, görüyor musun? Saat on iki oldu mu ya? Yok.
Şimdi marinanın içerisinde kornalar çalınıyor. Ark'ın kapanış, yani buradaki kapanış partisi yapılıyor. Yarın sabah herkes uuu, büyük heyecanla yola çıkacak. Ne oluyor be? <laughs>
Neymiş o ya?
Günaydın. Dın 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 dın. Bugün günlerden yirmi Kasım. Biliyorsunuz ark çıkışı var bugün. Ee, çok büyük heyecan. Dün burada son partilerini <laughs> yaptılar. Ee, Las Palmas'taki kapanış partilerini. Ee, ama biz teknedeydik. Çok bir şeye bakmadık. Zaten e, katılımcı değilsen katılamıyorsunuz partilerine de. Ee, şimdi e, bizim burada buranın saatiyle saat on ikide yapılacak, on iki buçukta pardon yapılacak çıkış, Türkiye saatiyle üç buçuk. Ee, ama ondan önce bizim kahvaltıya misafirimiz var. Sevgili Erkan Kaptan ve eşi sevgili Hacer. Ee, onları bekliyoruz ama tabii ben kahvaltı hazırlığı daha yapmadım. Şimdi kahvaltı hazırlığı yapacağım. Ardından hep birlikte bizim tekneden izleyeceğiz. Neden bizim tekneden izleyeceğiz? Hemen onu da gösteriyorum size. Çünkü marinanın ağzındayız tam. Bugün de hava çok kötü. Yağmur yağıyor. Misafirlerimiz geldi. Sevgili Erkan Bey ve eşi Hacer geldi. Ee, Özkan onları aldı tekneye. Hep birlikte şeyi izleyeceğiz. Ark geçişini izleyeceğiz. Bu arada şunu da söyleyeyim hemen. Ee, soframızda Türk kahvaltısı hazırlamaya çalıştım onlara. Şimdi e, bu patlıcan reçeli.
Süper olmuş valla.
Onu da göstermem lazım. Çünkü çok sevgili Gülnur Gün <laughs> kırmızı, kırmızı pancar sanmış Erkan abi.
Ben onu kırmızı pancar <laughs> zannetmiştim.
Şey e, Gülgün Hanım ve ya Gülgün Hanım diyorum ya, Gülgün abla ve Şemsi abinin bize hediyesi bu Antalya usulü. Ve bu da zeytinimiz. Zeytinimizi de hemen söyleyelim Özkan. İtaka teknesi Atayer abi ve eşi sevgili Füsun. Evet, afiyet olsun herkese. Figen. Özür dilerim, Füsun değil Figen. Evet, yavaş yavaş ark tekneleri çıkmaya başladı. Bir tanesi bu bu çıktı mesela. İlk çıkan tekne. İlk ark teknesi. Ama biraz erken davrandı. Niye bu kadar erken çıktığını anlamadım. Çünkü zaten tek gövde. Onlarınki on iki kırk beş ile on üç startı. Ama yani denemek istiyorlar. E, bu arada işte e, izlemek için, çıkışı izlemek için insanlar Mendirek'te yerlerini almışlar. Aa evet, çıkıyorlar. Diğer bir sürü tekne çıkıyor. Çok güzel ya ilk ark çıkışları.
Daha çıkışa halbuki bir saat var. Bir saat on beş dakika. Ama herkes yerini almış durumda. Oo, çok heyecanlı ya. Şimdi bunları korna çalmak lazım. <laughs> Ve biz de bayrağımızı astık kocaman. Şöyle ark tekneleri Türk bayrağı görsün bu sene. Ee, biliyorsunuz geçen sene e, vardı ark tekneleri. E, arkın içerisinde Türk tekneleri. Yani en azından benim bildiğim Sailing Benjamin vardı. E, geçen sene miydi? Ondan önceki sene miydi? iki bin yirmideydi galiba onlar. Evet. Alkışlar içinde çıkıyorlar. Çok keyifli. Evet, büyük bir askeri gemi şimdi çıkıyor. Şimdi ilk çıkışı katamaranlar yapacak. Multihull'lar.
Biraz da ARC'tan bahsetmek lazım. ARC, Atlantic Rally for Cruisers. ARC'ın temelini Jimmy Cornell attı. Jimmy Cornell'ı e, birçoğunuz biliyorsunuzdur tabii ama Jimmy Cornell Kanaryalara gelip okyanus geçecek tekneler ve sahipleriyle, kaptanlarıyla röportaj yapıyor. Ve yaptığı röportaj sonrası onların arasındaki muhabbetten, yardımlaşmadan e, ve onların birliktelik duygusundan çok hoşlanıyor ve böyle bir rally'nin çok güzel bir fikir olacağına karar veriyor.
Yine Yunan.
Oo, çok yakışıklıymış bu ya.
Evet, kornalar eşliğinde, ıslıklar eşliğinde ayrılıyorlar. Ay çok heyecanlı ya. Özkan, sırf bu heyecan ve bu şey için, muhabbet için <laughs> arka katılmak isterdim. Ama efsane pahalı. Burada da oh.
Oo, güzel geliyor.
Ve ilk rally'yi, ilk arkı yirmi beş Kasım bin dokuz yüz seksen altıda tam iki yüz dört tekneyle gerçekleştiriyor. Ve sonra bu bir efsane haline geliyor. otuz yıl aşkın süredir devam ediyor.
Bizim favorimiz gidiyor. elli beş fit elli sekiz numara.
Şuradaki katamaran.
Arkadaki.
Katarsis isminde.
Katarsis ismi, bakalım. Bizim favorimiz o.
Evet, teknemizde misafirlerimiz de var. Hep birlikte çıkışı izliyoruz. Şöyle.
Şimdi düşünün ki Türkiye'de ve Avrupa'da şu an yelken sezonu kapanıp tekneler marinalara çekildikten ya da Göcek'in bence en güzel günlerinin son demleri yaşanıyorken burada yüzlerce tekne bugün ARC ile okyanuslara açılma hayali ve hedefi içinde.
Düşünün ki Kristof Kolomb
Arkada iki tane dev geliyor.
beş yüz yılı aşkın zaman önce ticaret rüzgarlarıyla karşıya geçtiğinde neyin onu beklediğini bilmiyorken biz şu an en azından coğrafi anlamda bizi neyin beklediğini biliyoruz. Ama yine de heyecan dorukta. Arc rallisi her sene Saint Lucia'da son buluyor Karayipler'de.
Bu geçişin ruhunu yaşamak için buraya gelenler oluyor sırf. Bizim sevgili Ahmet abi, Ahmet Bakır, e, İspanya'dan buraya bunu izlemek için gelmişti. E, şu an anlıyorum nasıl bir duygu içinde olduğunu. Çok keyifli ya. Çok çok keyifli.
Orası da iyiymiş.
Evet, herkesi selamlayarak, el sallayarak çıkıyorlar. Sevgili arkadaşlar, çıkışta çıkışta şöyle bir şey var. Ee, heyecandan bir sürü tekne birbirine bile giriyormuş. Bakalım şimdi şey, bu kadar iki bin yedi yüz milde neyin hırsı neyin heyecanı tabii ama işte o düdük çalınca herkes heyecanlanıyor herhalde. Özkan bak katamaranlar o tarafta, görüyor musun? İlk start alanında. İlk start katamaranların, multihollerin.
Şeyden açayım buradan. Özlem. Cihazları açsana.
Evet, Ark gidince tabii ki marina boşaldı ve hepimize yer çıktı. Ee, Ark gittikten <laughs> neredeyse on dakika sonra oo, içeri bir sürü tekne girdi. Biz de tabii onlardan biriydik. Seslendik ettik ve bu arada bayağı ortalık karıştı. Bize ayırtılan yerle başka tekne girdi. Bir sürü bir şeyler ama sonunda e, yer bulduk ve girdik. Teknemiz de hemen şurada. Las Palmas Marina. E, buradaki en düz marinalardan biri. O yüzden biz de hem su hem elektrik alalım dedik ve girdik içeri. Ve burada da komşumuz burada. Ve köpekleri <laughs> şimdi yürüyüş yapmak için bekliyordu. Bakar mısın? <laughs> Sen yürüyüş mü? Da e, bir komşu tekne, yani bir Yunan teknesi. E, kendisiyle biraz sohbet ettik. Burada restoranı varmış. Sevgili Günnurlar söylemişti. Böyle böyle bir tekne var diye. Neyse, onlarla tanıştık tesadüf eseri. Ve şimdi Evet arkadaşlar, daha on dokuz yaşında. She's just nineteen years old. Ee, daha on dokuz yaşında ve şu an e, stop, tekne stop. We say e, yeah, tekne stop yeah, <laughs> she's doing. E, ve şey e, umarım şansları yolunda olur ve bir, bir şey bulurlar çünkü I'm talking about what you want and e, good luck in Turkish to, to hear.
Oh, thank you. Oh, cool.
Ve şey e, onlara bol şans diliyorum. Umarım bulurlar.
I am scared it falls in water.
No, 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 okay. <laughs>
<laughs> I can do kickflip.
Ama
Turn around.
Jump. <laughs>
Jump.
ama çok çok güzel bir şey ya. on dokuz yaşında ve güzel bir şey, e, bakış açısı. Thank you and good luck to you all.
Thank you.
Good luck.
Thank you so much. Have fun.
Have fun to you too. <laughs> Üç, üç kız, üç hatun buradalar. E, üçü de birlikte şey yapmak istiyorlar. Bot, e, tekne stop yapmak istiyorlar. E, Öz ne diyorsun? Enerjileri çok güzel değil mi?
Güzel güzel. Genç yaşta bu cesaret vallahi helal olsun.
İkisi, üçü de aynı okuldanmış. Üçü Alman, genç kız. Ya bol şans diliyorum.
Okula devam etmiyor mu?
Tatil.
Ha, your school holiday now.
Yeah.
No, we have finished school.
No, finish school, yeah.
Finish.
Ha, finish.
Finish, yeah.
Okay.
And now we're free.
nineteen years old?
Yeah, nineteen.
Yeah, we all are nineteen.
nineteen.
All nineteen.
All nineteen.
Yeah, all nineteen.
But you are small, small, small.
Yeah, but I'm yeah.
For, for that.
Always good. <laughs>
Uh, Kanarya Adaları birkaç ay.